Karadeniz'de çok konuşulacak iddia. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karadeniz'de Rus donanmasına ait Admiral Grigorovich sınıfı fırkateyn, Admiral Makarov'un Ukrayna ordusu tarafından Neptün füzeleriyle vurulduğu iddia edildi. Konuyla alakalı her iki ülkenin üst makamlarından bir resmi açıklama gelmedi. Ukrayna kaynaklı çıkan haberlere göre Karadeniz'de Rus donanmasına ait Admiral Grigorovich sınıfı fırkateyn Admiral Makarov, Ukrayna ordusu tarafından füzeyle vuruldu. Karadeniz'deki Yılan Adası açıklarında vurulduğu ifade edilen fırkateyn için bölgeye çok sayıda uçak ve kurtarma gemilerinin gönderildiği ileri sürüldü. Ukraynalı vekil Oleksiy Gorachenkov, Telegram hesabından geminin son durumuna ilişkin bazı bilgiler paylaştı. Gemiyi Neptün füzeleriyle vurduklarını iddia eden Ukraynalı vekil, geminin ağır hasar aldığını, şu an için batmadığını belirterek ama şimdilik notunu düştü. Konuyla alakalı her iki ülkenin üst makamlarından herhangi bir resmi açıklama gelmedi. 2017 yılında hizmete giren Admiral Makarov, modern Rus hava savunma sistemleri ve Kalibr seyir füzesiyle donatılmıştı.